Yayın açıyoruz. Fan görüyorum bugünlerde. Çok fan görüyorum benimle ilgili. Teşekkürler bu arada, fanlarım beni falan paylaşıyor. Teşekkür ederim hepinizden.
Fanların gelir mi?
<laughs> Az önce konuştuk. Kendilerine de söyledim. Yani çok sıfır kişi oluyoruz çünkü.
Fan gelir mi?
Fan. Az önce fan gelecek şimdi. Arkadaşlar, benim çok paylaşan var. Linkini de yorumlara bırakabilirim. Linkini bırakacağım. Siz o kıza abone olursanız teşekkür ederim. 300 aboneye çok yakınız gerçekten. 300 abone olmayı çok istiyorum. Aa, birisinin yayınımı likeladı. Demek ki birisi gelmiş. Peki sıfır gibi görünüyor bizde ama arkadaşlar bende hep sıfır gibi görünüyor.
Ama acaba kim geldi?
Şarkı açalım mı arkadaşlar? Şarkıyı çok beğeniyor. Ben o gün de çok şarkı açtım. Ben. Hoş geldin Metin. Metin burada sen her hesaptan bana abone olmuşsun herhalde. Artık ezberledim çünkü. Metin hatırladın mı? Kalp bombası yapacaktın buraya. Yanlışlıkla kapatmıştım. Bunun için özür dilerim. Abla efendim niye ağlıyorsun? İrem ne oldu? Neden ağlıyorsun? Şarkı açalım mı? Şarkı açalım. Dibine kadar bir şarkı vardı. Çok beğeniyorsunuz o şarkıyı. Belki yaparım.
Dibine kadar mı?
Ama yapma olur mu? Çünkü bazenleri yayını kapatmak zorunda kalıyorum. Ama yapma, tamam mı? Şimdi size bir şarkı açacağız. Hayır ya, bu ne diyecek burada?
Çok güzel. Bir tane şarkı var.
Arkadaşlar da dibine kadar açtık. Kuzenin oyunu mu silmiş? Yeniden yükle. Tabii ki de isteğini kabul ederim.
Gitmiş mi Robux var mı?
Robux yok zaten.
Ha.
Ablacığım tamam, bir şey olmaz, merak etme. Şarkıyı açtık size, siz dinleyebilirsiniz aşklarım. Siz söyleyin, ben dinliyorum buradan.
Yazdım çizdim hayal ettim fazla sözden ibarettim.
Sözler
Arkamı döndüm emanet ettim anlayamayınca.
İstek attım sana. Tamam ablacığım, ben yayından çıktıktan sonra hemen seni kabul edeceğim. Adın neydi bana söyle çünkü ben...
Aklım fikrim kaynayınca.
Adın neydi canım benim? Çünkü ben birisinin adını gördüm ve kabul etmedim.
Ad
Yani belki başka yabancı biri de zannettim. Söyler misin bana şimdi adını?
Şimdi kadını söylesin, değiştirmiş.
İrem biliyorum ben. İrem adı.
Değiştirmişsin o zaman.
Söyle.
Ay iki kişi geldi.
Ben geldim canım. Hoş geldin canım. Az önceki Roblox'taydık. Canım hoş geldin. Arkadaşım şu an yanında, söyleyebilirsin.
Hangisi?
Bu şey az önceki Roblox oynadığımız Emine arkadaşlar. Bu benim.
Hayatım olmuş mu?
Evet, Roblox hayatım olmuş diyen kız bu arkadaşlar.
He.
Ben farklı hesaptan geliyorum bir saniye. Tamam, Roblox. Roblox mu? Sen bizim şeyi koymuşsun. Neyse biz size şarkı açıyoruz, dinleyin. Hem sohbet hem şarkı dinleyelim.
Yazdım çizdim hayal ettim sazla sözden ibarettim.
Arkamı döndüm, emanet ettim. Sen kalp yap buradan, ben bir elimle yapamıyorum.
Konuşacak birini arıyorsan az arayındır. İster şarkını söyle, ister
Bu bizim size kalbimiz. Şimdi biraz karanlık olabilir, kusura bakmayın çünkü arkadaşım gelin şeydeyiz.
Çünkü göster.
Arada oturuyoruz. Roblox oynayacaktık. Dedik ki ben yayın açalım. Açtık. Çok güzel ama ben üzülüyorum.
Aklım fikrim kaynayınca
Üzülme ablacığım sen sonuçta bana istek atmışsın yani. Ben sizi hiçbirinizi arkadaşlıktan çıkarmayacağım. Ben hep gösteriyorum ayağımı. Roblox senin için. Ablacığım ağlama, tamam mı? Zaten sonuçta ben varım ve sana çok güzel karakter yapabiliriz. Arkadaşlar ne oldu? Ne oldu? Ne oldu Metin? Bak başka Metin diğer hesaptan geliyor.
Metin kim ya?
Her hesaptan bana abone olmuş bana çünkü. Metin videolarımda oynuyor.
Metin kim?
Söz müzik
Bir de Arda diye var.
Bir kaldı.
kalbimi açtım, ibadet ettim.
Hep öyle yazıyor. 3 kişi var. Tamam ağlamayacağım. Ağlama canım, bir şey olmaz.
Ama
Var.
İlaç anne.
İğrenç. İğrenç ağlama.
Kapat ya.
Hayır ya arkadaş, dinletelim. Arkadaşlar şarkı dinlemek istiyorsanız dinleyeceğiz yazın hadi. Hadi bakalım. Dinlemek istiyorsanız İroş ağlama.
İsteyen
İroş gerçekten ağlama, bizi çok üzüyorsun.
kim dinlemek istiyor ve hangi şarkıyı dinlemek istiyor?
O beni ağladı. <laughs> Evet. Biz senin buna videonu çekmiştik. O beni ya. Tamam açıyorum. O beni
Aa, o benim.
Bu şarkı
Aa,
Başka şarkı istek var mı?
bak güzel.
Şarkı isteği var mı?
Güzel.
Meyhaneler sen biliyor musunuz arkadaşlar? Meyhaneler sen içtikçe Icardi aşkın olur.
Arkadaş hayır ya.
Hayır ya arkadaşlar.
Şey açmayalım. Ben takımla açmayalım.
Hayır ya açalım. Ya tamam.
Takımla ilgili açmayalım. Arkadaşlar bura 10 kişi olursa bunları göstereceğiz.
Lisa. Selam, hoş geldin Lisa. Adam zombi please. Hür doğdum hür yaşarım.
Bura
Kime ne kime ne.
10 like olursa Pınar'ı göstereceğiz.
Arkadaşlar hayır, 10 like olursa şu an size nerede oturduğumuzu göstereceğim. 10 like ulaşırsa tamam mı?
Hayır ya. Nerede otur mesela atıyorum. Yani atıyorum. Mesela Adana'da mı oturuyoruz?
Mesela burayı, evet burayı göstereceğiz mesela.
Hayır, Adana'da mı oturuyoruz? Mesela nerede oturuyoruz söyleyeceğiz.
Evet hadi bakalım 10 like olsun.
Ama bir kişi biliyor.
Bakın bu şarkıyı birçok kişi köle miyim sana ben.
Şey, Pınar.
Bunu da çekmiştik. Dördüncü benden.
Yok.
<laughs> Biliyorsun.
Kime ne, kime ne ya aç.
Aysan abla ben biliyorum. Ha, meyhaneleri mi biliyorsun?
Pınar
Hür doğdum yaşarım açacağım.
kime ne?
Şarkı duyan var mı?
Aa, 5 kişi geldi.
5 kişi. Senden söyleyeyim mi? Ablacığım ilk önce bir dinleyelim bu şarkıyı. Şarkıyı duyan var mı? 5 benden. Oo.
6 kişi.
Gözlerim ağlar.
Sana ne?
Bilsen geçti bir ömür.
Sana ne? Hür yaşıyor.
Tükenmiş bir aşkın başucunda.
Başucu. Şarkıyı bilen var mı? Ben çok seviyorum.
Gelsin sana bu özür.
Evet, 5 kişi oldu. Senden de 5 kişi. Lisa.
Direndim
Seni duyduk ya. Biliyorum, Lisa'dan da 5 kişi.
bir umut tutundum aşkına. Dönersin diye bir gün yandım tutuştum.
Ama dinleyin, çok güzel. Şarkının adı Meyhaneler Sen.
Meyhaneler sen, içtikçe biten ben. Senden vazgeçersen
Evet. Ha, bilirsiniz. Niye bilmiyorsunuz?
tüm kadehler sen, kırılıp düşen ben.
Biliyorum. Ha, bilirsiniz tabii ben söyleyeyim.
Helal olsun.
Şimdi açayım.
Meyhaneler.
Hür doğdum, hür yaşarım.
Ben de şey...
Kime ne, kime ne?
He ona.
Köle miyim sana ben? Sana ne, sana ne? Zararım kendime. Kime ne, kime ne? Sen bak kendi derdine. Sana ne, sana ne? Evet, seversiniz. Lay lay lay. Hür doğdum. Ben hep gösteririm.
Bu arada ikimizin de tableti aynı.
Evet, tabletlerimiz aynı.
Belediye tableti.
İkimizin tableti aynı. Kime ne, kime?
Bu arada
Ablacığım bu zaten spatula bak. Spatula görüyor musun? Zararım kendime. Kime ne? <laughs> Sana ne, sana ne? Başka şarkı. Başka şarkı.
bence bu çok iyi.
Tamamdır. Başka şarkı. Kime ne? <laughs> Habire kime ne kime ne tövbe station tövbe station olduk.
Kime ne? O zaman aç herkes olur.
Sana ne? Arkadaşlar başka şarkı yok mu aklınızda?
Şu Pınar hayatım olmuş mu?
Hı hı.
İşte Pınar hayatım olmuş. İstediğini açma.
Pınar hayatım olmuş. Kimdi bakalım? Kendime, kime ne, kime ne? Pembe mezarlık, evet.
Evet, ben de dinledim yazarken.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Dün bana dediler ki şey yersin dediler. Pembe mezarlığı açarsan. Ben bir şey yani
Aa bak oymuş şey Pınar hayatım olmuş.
hı, tamam canım.
Onun istediğini açarım.
Teşekkür ederiz. Lisa pembe çilek, pembe mezarlık diyorsun da şey bir şey yemem değil mi? Bar falan yemem çünkü bazen hani dün demiştiniz ya.
Hadi söyle bakalım.
Pembe mezarlıkta bir şey yok ki.
Silmiş yastığına. Dün gece terk etmeden önce.
Pınar, pembe mezarlıkta bir şey yok.
Lisa sana söylüyorum, ben yer miyim bu şarkıda?
Neyi yiyorsun?
Neyi şov yapayım? Neyi şov yapayım? Kalp şov yapsan olmaz mı? Kalp şov. Yoruma. Yok araştırdım, yemezsin. Tamam canım, teşekkür ederim. Spatula açayım değil mi?
Pembe mezarlık gör. Bence açma şey var ya.
Ben biliyorum. Ne?
Hayır, bir dakika.
Şey, kapat sesini. Bir dakika sesimi kapatayım. Dün pembe mezarlık gördüm. Pembe bir mezarlık gördüm. Bir dakika kapatıyorum. Arkadaşlar böyle hani bu videoda aşık yasaklar şekerden tabuttan falan diyor ya. O tarafında ben yerim diye düşünüyorum. Gerçekten bir derdim.
Bence açmayalım.
Mor ve Ötesi'ni açıyorum size. Onun öbüründen çünkü şey yerim. Bir derdim. Bu şarkıyı bilen var mı? Şimdi. Şimdi gelin.
Bence kız ya.
Bizi dinlesinler diye açıyorum. Yoksa duymazlar. Bir derdim var.
Adamdan sonra açar mısın? Biliyorum. Tam onu açalım. Pınar hayatım olsun.
Derdim var artık tutamam içimde. Sen nereye kadar kalsam neye yarar? Hiç anlatamadım, hiç anlamadım.
Git sen.
Herkes neden düşman, herkes neden
Düşman. Lan ne oldu bismillah. Unuttuk hepsini, Nuh'un nefesini. Gelme yanıma sen, başkasın ben başka. Şimdi başkasın ben başka yazın. Ne şarkısı var?
Bir derdim var artık tutamam içimde.
Tamam şimdi
Bomba bir şarkı geliyor.
şimdi bomba bomba geliyor. Susun. Tamam mı? Hoş geldin Eli. Arkadaşlar bomba şarkı geliyor, tamam mı? Buna çok şey diyeceksiniz. Neyse, E ile başlayan bir şey. Bomba şarkı geliyor. Ay nereden bildiniz ya? Enerji. Tam ben enerji açıyordum. Enerji. Abdi selam. Hoş geldin Elif Çetin aşkım.
<laughs> Yok arkadaşlar, bakın videoyu alırız.
Eğlendiriyor beni dedikodularınız. Yüzüme gülüp ardından konuşmalarınız. Ne gözünüz tutar ne de beddualarınız. Çekemeyenler parti kursa kazanırsınız. Görüyorum her köşe başında taklidimi. Utanmadan bir de soruyor benziyoruz değil mi? Hadi canım hadi öteye hadi bas geri. Takdir etmek isterdim bu vizyonsuz azmini. %100 enerji.
<laughs> 6 kişi olduk. Yüzüme girip ardından konuşuyor.
Alerji. Umurumda mı değil hiç?
6 kişi olduk. Hiç kim?
Allah lütfu bana bitmeyen
Elif, Elifciğim, Elifciğim lütfen yayınımıza like atar mısın?
bu enerji. %100 enerji. Bu nasıl bir Tek tek ediyorum
Sinerji, hatırlarım alerji.
Umurumda mı İkinci?
Video alalım mı canlı yayını? Allah anlatılmalı bitmeyen bu enerji.
Yok.
Bende olan yok sende. Kalitedir sayemde.
Okunmadı sağ. Adımın geçtiği hiçbir yerde. Ağzında kuş tutsan.
Allah Allah ne lan?
Canın kadar yer Ateş olsan.
Allah Allah. İkinci selam belki de olurdu.
Milyarda bir olsa da Hindistan'da dolsan.
%100 enerji
Bu nasıl bir sinerji? Tek ediyorum
Hatırlarım alerji.
Umurumda mı değil hiç? Hanginiz ikinci?
Neyi kopyala yapış yapayım mı, emoji söyle. Tamam, bir emoji söyleyeyim.
Bence kalp.
Yok ya, kalp olmasın. Arkadaşlar yüzümü gösteremem. Beynimin içi.
Onu? Hayır.
Bizim İrem söylemiş. Yüzümü gösteremem.
Ama lütfen.
Ama gerçekten bakın size söz veriyorum. 500 abone ya da 700 abone
Hayır. O az. Bir. Bir.
Arkadaşlar ya 1000 abone olduğumda ya da 800 abone olduğumda göstereceğim.
Bir. Bence kesin.
Hayır. Ya 1000 abone ya da 800-900 abone de göstereceğim. Hadi bakalım. Söyleyeceğim.
Sonra ben Bence kalp.
Ne emojisi koysam? Yok ya. Arkadaşlar hiçbir emoji yapma tamam mı canım? Emoji istemiyorum artık.
Enerji bu nasıl bir sinerji?
Emojilerden
Tek tek ediyorum hatırlarım alerji. Umurumda mı değil hiç? Hanginiz ikinci? Allah lütfu bana bitmeyen bu enerji. Ya
<laughs> Bu tarafı çok değişik.
Ya bana şaka.
%9 enerji. Bu nasıl bir sinerji?
Hadi o zaman enerji. %100 enerji bu nasıl bir sinerji?
600 ya da ben abonelikten çıkarım.
Boş ver çıksın.
Tamam 600'de göster.
Hayır bırak çıksın.
Tamam 600. 600'de göstereyim. Arkadaşlar bir dakika. Bir dakika.
Evet canım kankam. Bu arada böyle yaparsan ben sana ban atarım. Kusura bakma. Susturayım ben seni. Çünkü senin şaka dedi ama. Arkadaşlar ama şaka şaka demiyor. Lütfen arkadaşlar 600'de göstereceğim diyorum. 600 abone göstereceğim değil mi? Değil mi?
Yani evet.
Göstereceğim 600'de ya. Hepinize bir şaka yapmak istedim. Yani dedim ne yapacaklar, yapabilecekler böyle bir şey. Tamam mı Bilik'cim? 200 mü 600 mü? Aliser'cim şu an hiçbirinize bir şey söyleyemem, tamam mı? Bak para verdim bir şey de adamları zor açar mısın?
200 çok az.
Efendim canım. Efendim. Tamam. Söyle. Söyle Metin. Para nasıl para verdi anlamadım.
Neyden para ver?
Tamam sen istediğin bir emoji koyabilirsin Metin, tamam mı? Boşuna para harcattırmayayım sana yani. Meteciğim lütfen artık sen de beni şey yapma yani. Neyse devam edelim.
Tek tek ediyorum haterlarıma. Hanginiz ikinci? Allah lütfu bana bitmem bu enerji. Bu nasıl bir sinerji?
Tamam tamam.
Tek tek ediyorum haterlarıma.
Güzel.
Enerji.
İşte böyle tamam değil ki bana, ben mutlu olayım.
Umurumda değil. Hanginiz ikinci? Allah lütfu bana bitmeyen bu enerji.
Ay.
%100 enerji. %100 enerji.
Arkadaşlar bir like atın şu şeyi linkine.
Evet 5 kişiyiz yani. Bakın. Ters düz takla düşman akla boş boş durma videomu like'la arkadaşlar. Ya Alapına efendim aşko.
Ya bana <laughs>
Ya bana şarkı.
ya bana pire bu.
Kes bebe. Şeyi açar mısın? Tuğra Yüksel. Tuğra sen kime kes bebe diyorsun? Seni bir banlayayım mı? Tuğra sen kimsin? Kimsin sen? Niye kes bebe diyorsun? Oğlum ne yapıyorsun lan? Bismillahirrahmanirrahim. Para verdi. Benim yayınımda küfür istemiyorum. Kesmiş, şöylemiş, böylemiş. Tah. Bana şarkı al. Ne diyecektik? Bana şarkı al. Neydi? Bana şarkı al. Olur. Olur aşko. Olur aşko. <laughs>
%100, %100, %100 enerji.
Tuğra. Ben de banladım arkadaşlar onu.
%100 enerji. %100 enerji.
Gerçekten yapmasınlar böyle şeyler. Yemin ederim.
%100 enerji.
Gıcık kapıyor.
%100, %100, %100 enerji.
Sorusu olan var mı? Az sonra video kapatacağım. Şunu da
Saçmalama
Evet onu kapat.
dinleyin.
Birlik.
Evet arkadaşlar, sorusu olan var mı? Hadi o zaman enerji, please enerji, işte öyle öyle bitiyor. Durun.
Arkadaşlar son 10 dakikamız var.
Arkadaşlar son 10 dakika sonra kapatacağım. Kendim istedim yani, 10 dakikamız yok. Ben kapatacağım ama bir günde kapatalım dedim.
Belki zamanımız yok öyle.
Evet, biraz zamanımız olmayabilir. Bunu da biraz anlayalım.
Öyle.
Hadi o zaman enerji, yüzdeyiz enerji bu. Neyse baba, aşklarım daha çıkmayın. 10 dakika sonra kapatacağız.
Aynen.
Biz kapattığımızda hemen yayına zaten çıkıyoruz. Şarj 2'de duruyor.
4 kişi kaldık.
Şarj 2'de duruyor mu?
Tamam o zaman sen çık.
Sen uzaylı mısın? <laughs> Arkadaşlar uzaylı uzaylı ne diyorsunuz?
Abla sonra TT D3 video çekelim mi?
Abla sonra TT3'te video çekelim. Tabii ki de canım, çekeriz. Çekeriz aşklar. Hadi o zaman. Nerede? Nasıl?
Başka bir şey soracağım. Söyle bir. Olmuyor olmasın.
Bir olmuyor olmasın. Tamam canım. Aşk bir şey soracağım. Efendim canım.
İşte onu
Ben senin girdiğine gireceğim, tamam mı İrem? Aşkım İrem. Ben senin girdiğine gireceğim. Ay bismillahirrahmanirrahim. Aa, 148 abone olmuşuz arkadaşlar. Buradan bakıyorum ya. Ben videolarda varım. Evet. Ben. Arkadaşlar burada şunu size göstereyim. Şunu bir izleyin. Selam arkadaşlar. Bana iki varsınız şeyinden yapabilir misiniz? Şimdi hiç kimse bir şey yapmamış.
Ha.
Bunu bana yapsam olur mu? Bunu yapsam olur mu?
Tamam.
Aa, bir hediye yapmış. Aç bakalım içinde ne var, açarsın demiş. Şimdi açmışım. Sürpriz yapmış başka. Ya teşekkür ederim.
Aa.
Arkadaşlar ilk arkadaş Roblox Ecrin falan yapmış.
Kim yapmış bunu?
Şu anda o bende değil herhalde. Roblox Ecrin fanı sabitleyeceğim arkadaşlar.
Roblox. Ben sana yaptım diyor.
Çıktıktan sonra.
Şey yapmış. Roblox abi yapmış.
Ana dur bir dakika. Hayır, sen bana yapmadın.
Adına bak adına.
Aa, sen bana yapmadın Mavicim. Bu şey, bu başka bir kız. Bu da Roblox Ece herhalde, evet. Senin yaptığın bir şey yok, göremiyorum. Ben kıs kıs kıs.
Arkadaşlar kapatalım bu yayını.
Aşkım sen ya dur bir dakika.
Çünkü
Arkadaşlar yayını kapattıktan sonra oyuna girelim mi? Hadi yayını kapattıktan sonra oyuna girelim.
fark etmez. Hadi arkadaşlar bay bay.
Hepinizi seviyoruz. Bay bay. Dur bir son bir kalp yapalım. Bay bay.
Saçmalama.
Bir dakika, bir şey yazmış. Yüzünü göster aşkım. Halo girelim. Bye geç. Hadi.